Merhaba sevgili kitap severler. Bugün çocuk ve genç kitapları tanıtım serimizde Özkan Öze'nin İsmail Hal ve Gidişat Zayıf kitabını tanıtacağız. Kitap, bizim elimizdeki kitap beşinci baskısını yapmış ve Uğur Böceği yayınlarından çıkmış. Ee, kitabı öncelikle tanıtması için sözü kitap uzmanımız Sedef Yılmaz'a bırakıyorum. Sedef Hanım, bize kitabı e, özet olarak bir anlatabilir misiniz? Nasıl bir kitap?
İsmail diye bir çocuk var. Sonra köyde yaşıyor galiba. Tam olarak bilmiyorum. Sonra
Sakarya'da geçtiğine dair bir rivayet var e, kitabın. E, bunu acaba İsmail Özen'in de Sakaryalı olmasıyla bir irtibatı olabilir mi acaba? Siz böyle bir ipucu buldunuz mu kitaptan?
evet.
Ne buldunuz mesela?
Elmalı Camii Sakarya'da mesela ve çocuk Elmalı Camii'ne gidiyor.
Evet, daha önceden bir araştırmasını yaptık biz bunun. E, Akyazı'da Kuzuluk bölgesinde bir Elmalı Camisi varmış. Kitapta da bir Elmalı Camii geçiyor. Herhalde e, Özkan Öze bu konuda, yani yetiştiği yerler konusunda epey bir e, bilgi vermiştir ya da kitapta kullanmıştır buraları, değil mi?
Sadece Elmalı Camii diyor ve yani mesela bazı şeylerin uydurma olduğu çok belli.
Mesela?
Mesela okulun adı e, Ümmüş Pörtlek İlkokulu.
Ha, öyle evet, komik komik isimler falan da var kitapta diyorsun yani. Tabii o okurun ilgisini çekmek için olsun diye olacak olan bir şey. Ee, peki kitabın içinde böyle çocukların, gençlerin okuya, okurken e, etkileneceği dini gibi şeyler var mı? Dini motifler, mesajlar vesaire gibi falan.
Yani camiye yeni bir müezzin geliyor ve babası İsmail'i camiye gönderiyor ders alsın diye. Ve müezzinin ona anlattıkları kitap zaten.
Ha, müezzinin İsmail'e anlattığı şeyler kitabın kendisini e, oluşturmuş. Şöyle kitabı açtığım zaman e, sayfa yüz kırk dokuz Allah soyut mudur diye bir not düşmüşsün. Ben de merak ettim. Sayfa yüz kırk dokuzu açtım. Yani dedim niye öyle bir not düşmüş olabilir e, Sedef Hanım buraya diye. Şöyle bir cümle var. E, yani hayatın bir rengi var mıdır mesela diyor. Ya İsmail diyor ya bunu ya Özkan Öze diyor, bilmiyorum.
Müezzin diyor.
Yani müezzin diyor. Bir şekli var mıdır? Bir kokusu, bir sesi neye benzer peki hayatın kendisi? Bilebilir misin bunları? Demiş. Sen de yuvarlak içine almışsın bu bölümü. Allah soyut mudur diye bir soru işareti koymuşsun. Niye böyle bir şey yaptın?
Çünkü o anda aklıma geldi.
Yani okuyucuyu düşündürtüyor kitap bu konularda, değil mi? Yani o konuda iyi bir kitap yani. Peki bu İsmail hakkında biraz konuşalım. Yani bu İsmail nasıl biri?
Yani dersleri kötü.
E zaten kapaktan belli. Hal ve gidişat zayıfmış. Evet. Peki okul dışında nasıl? İyi biri mi yani? Bazı insanların okul dışında hayatı iyi olur ama okulda dersleri zayıf olur. Bu nasıl bir şey?
Hmm, pek iyi değil.
Hı?
Mesela pek kimseyle arası iyi değil yetişkinler.
Arkadaşları seviyor mu İsmail'i?
Hayır.
Niye?
Pek sayılmaz. Çünkü saygısız mesela.
Allah Allah.
Çok değil ama.
Ya o zaman müezzin onu değiştirmeye, onu iyileştirmeye çalışıyor kitap boyunca, öyle mi?
Evet.
Peki Sedef Hanım, kitap nasıl bitiyor? Onun üzerinde biraz duralım. Böyle heyecanlı bir bitişi var mı?
Yok. Şey, kitap hep yani babası hep İsmail'e ıı, namazını, öğle namazını camide kıl da eve gel diyor.
Hı hı.
Ama o hiç kılmıyor ve kitabın sonunda kılmaya karar veriyor. O gün namaza başladım ve hiç bırakmadım. Sonra şurada kıldım, burada kıldım, orada kıldım. Orhan Camii'nde kıldım, bilmem ne camiide kıldım diyor.
Evet, Orhan Camii de Adapazarı'nda. Oradan da bir ipucu bulduk. Peki son olarak Sedef Hanım, bu kitabı e, kendi yaşıtlarınıza tavsiye eder misiniz? Ederseniz niçin, etmezseniz niçin sorusuyla tanıtımımızı kapatalım.
Hmm.
Tavsiye eder misiniz?
İsteyen alsın bana ne?
Şimdi o çok uzman cevabı olmadı. Ee, buradan ben size tavsiye ederim veya etmem e, demenizi bekliyor milyonlar.
Ederim.
Niçin?
Güzel çünkü.
Yani eğlenceli kitap. Yani neydi?
Güzel.
Ne okuluydu?
Eğlenceli demedim. Ümüş pörtlek.
Ha, Ümmüş Pörtlek İlkokulu. Daha e, girişi de çok enteresan. Fıstık gibi bir yazdı. Ümmüş Pörtlek İlkokulu'nun müdürü Süleyman İribaş'ın tavuk budu kadar tombul parmakları arasında diye devam ediyor kitap. Yani eğlenceli cümlelerle dolu. Ee, Özkan Özen'in İsmail Hal ve Gidişat Zayıf kitabı. Bugün bunu tanıttık. Kitap uzmanımız Sedef Yılmaz'la birlikte. Ee, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.